Meşhur bir adam. Münasebetsizliğiyle meşhur. Ciddi konular konuşurken hiç lüzumsuz, hiç alakasız şeyleri o araya sıkıştıran adama münasebetsiz derler. Adam meşhur olmuş. Adı neyse Ahmet Mahmut. Münasebetsiz diye meşhur olmuş. Padişahın bile kulağına gitmiş. Düşün ne kadar meşhur. Tamam mı? Olsun, yaptığı işi hiç olmazsa en iyisini yapıyor. Padişahın kulağına gitmiş. Padişah merak etmiş. Demiş ya bu adam bu kadar münasebetsizlikle meşhur olduğuna göre, yani bu Araplar abkariye diyorlar. Efendim herhalde sivri zeka bir şey olsa gerek. Şunu demiş, benim meclisime bir çağırın da tanımak istiyorum. Mahir adam. Bütün devlet erkanını toplamış. Dikkat edin şimdi. Sadrazam orada, vezirler orada, hazine bakanı orada, herkes orada. Onu da demiş benim tam karşıma oturtturun. Sofrayı kurun, beraber bir yemek yiyelim, bakalım ne olacak. Şimdi yemekler kurulmuş, hem bir taraftan yeniyor, hem de sadrazamın, Şeyhülislam'ın, vezirlerin bulunduğu o mecliste çok ciddi mevzulara girilmiş. Çok ciddi. Düşünün, Türkiye'nin şu anda başında musibet olarak görünen, beka meselesi olarak görünen mevzular Hakan Fidan da orada konuşuluyor. Düşünün yani. Tam meselenin en sıcak noktasına varıldığı esnada padişah bir taraftan da bakıyor. Adam da gayet böyle adab-ı muaşerete riayet ederek, görgü kurallarına riayet ederek yemeğini yemeye devam ediyor. Allah Allah diyor ya, bu adam mı münasebetsiz? Bunda bir şey yok derken padişahım diyor. Herkes bir anda sesini kesiyor. Buyur beyefendi diyor. Padişahım sen zurna çalar mısın diyor. Yok çalmam. İyi, benim çocuk da çalmaz da onun için sordum diyor. Nasıl oldu şimdi? Hak etmiş mi şöhreti? Hak etmiş. O kadar ciddi meselenin, o kadar ciddi insanların huzurunda bir padişaha sen zurna çalar mısın der misin? Dersen ancak zurnacı olursun. Şimdi Hazreti Allah Celle Celaluhu diyor ki münasebetsizlik yapmayın. Abes işle uğraşmayın. O kadar ciddi meseleler var ki. Önümüzde öyle hesaplar var ki. Allah aşkına bir dükkana girerken, bir lokantaya girerken, bir mağazaya girerken ilk önce aklınıza ne gelir? Ne gelir?
Fiyatlar mı hocam?
Heh, bak esnaf adam biliyor. Önce hesabı düşünüyor, görüyor musunuz? Önce hesap. Siz başka bir şey mi düşünürsünüz? He? Cüzdana bir bakarsın. Acaba aldığım, yediğim şeylerin hesabını verebilecek miyim? Aksini söyleyen var mı? Beni ilgilendirmiyor diyebilir misiniz? Yok. Hatta cebinizde para var zannederek lokantaya girdiniz. Üstelik de hanımınız yanınızda, çocuğunuz yanınızda, daha balayındasınız. Tamam? Daha bir haftalık, 2 günlük evlisiniz veya düğün akşamı yemeğe gittiniz. Yediniz, içtiniz. Damat bey hesap dediler. Elinizi cebine attınız. Meğer bütün takıları annene vermişsin. Cepte metelik yok. Nasıl? Gökkuşağı oldunuz mu şimdi? He? Kaç renk geçer üzerinizden? Ne kadar büyük bir mahcubiyet. Böyle bir mahcubiyet yaşamak ister miydiniz? Efendim? Ses çıkmıyor. Allah'ın pazarındayız. Her gün Allah'ın çarşısına giriyoruz. Sofraya oturduğumuz zaman Cenab-ı Hakk'ın suyunu içiyoruz. Çaylarını içiyoruz. Kaymaklarını yiyoruz. Ballarını yiyoruz. Yataklarında yatıyoruz. Verdiği uykuyla istirahat ediyoruz. Nefesini alıyoruz. Çerezlerini, o bitti kahvesini, o bitti meyvesini ama hiç hesap vereceğimizi düşünmüyoruz. Hani ilk önce hesabı düşünürdük? Nerede bunun hesabı? Bunun hesabı yok mu cemaat-i Müslüman? Bunun hesabı var. Onun için dünyayı doğru anlayın diyor. Ciddi bir hayat yaşıyoruz. Efendi Hazretlerimiz buyururdu ki, bize verilen ömür, bize verilen fırsat akıllı bir adama verilseydi çoktan evliya olmuştu diyor. Çoktan evliya olmuştu. Allah bize çok ciddi bir hayat verdi. Şaka yapmıyor. Tamam? Bizimle dalga geçmiyor. Yaratılış ciddi bir vaka. Peygamberlerin gönderilmesi ciddi bir hadise. Gökten yağmurların yağması ciddi. Bulutların üzerimizde dolaşması ciddi bir hadise. Denizler, depremler ciddi bir mesele. İnsanın dünyaya gelmesi ciddi bir mesele. Sevdiklerimizi kaybetmemiz kıyamet. Hanımını kaybettin suğrası, sen ölünce kübrasını yaşayacaksın. Onun için bunca ciddi devlet meseleleri, bunca ciddi ebed mevzuları varken, beka mevzusu bizim için ahirete imanlı mı gideceğiz, imansız mı gideceğiz meselesidir.